Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Başkan Erdoğan Netanyahu ile görüştü. İkili ilişkilerde yeni dönem. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'de hükümeti kurmakla görevlendirilen Likud Partisi Genel Başkanı Benjamin Netanyahu ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, İsrail'de hükümeti kurmakla görevlendirilen Benjamin Netanyahu, Başkan Erdoğan'ı telefonla arayarak İstanbul'daki terör saldırısı nedeniyle başsağlığı diledi. Benjamin Netanyahu ayrıca Türkiye'nin Rusya-Ukrayna arasındaki arabuluculuk çabalarının dünya için önemli olduğunu ifade etti. Başkan Erdoğan ise Benjamin Netanyahu'ya taziye için araması dolayısıyla teşekkür ederek, Batı Şeria'da yaşanan olayın da kendilerini üzdüğünü dile getirdi. Başkan Erdoğan, İsrail'deki seçim sonuçlarının ülke ve bölge için hayırlara vesile olması temennisinde bulundu. Türkiye ile İsrail ilişkilerinde iki tarafın da sergilediği güçlü irade sayesinde yeni bir döneme girdiklerini belirten Erdoğan, ilişkileri karşılıklı çıkarlar temelinde hassasiyetlere saygı göstererek devam ettirmenin ve sürdürülebilir bir zeminde güçlendirmenin ortak menfaat olduğunu ifade etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.